Slot Jotunheim'dan hepinize saygılar, sevgiler, selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber geldik. Gates of Olympus Super Scatter oyununu açtık. 41.000 gibi de güzel bir sağlam bir kasa yüklemesi yaptık. Sizlerle beraberiz az sonra. Ben betimi ayarladım. Süper Spin satın alımıyla gönder gelsin diyeceğim. Bugün haftanın ikinci günü salı günü. 12 Ağustos salı. Umuyorum ki bugünü gönlümüzce sağlam bir kazançla kapatır. Yolumuza kaldığımız yerden devam ederiz diyorum. Sizi de daha fazla bekletmek istemiyorum. Şöyle şuradan gönder gelsin diyeceğim. 30.000 gönder gelsin aslanım. Kendime bol şans olsun, sizlere iyi seyirler. Hadi bakayım, gönder gelsin aslanım. Dostlar bu arada son zamanlarda sahte site sayısı bir hayli artmış durumda. Oynadığınız yerin lisanslı olmasına özen gösterin. Bununla ilgili çok sık mesaj alıyorum. At buraya bir çarpan. At çarp lan burayı. 300 katı başlangıç zaten, boş geçmeye boş geçti. 100 çarpan müdahaleyle geldi. Hiç beklenmedik bir anda geldi. Attın attın. Attın, kum saatlerini attın. Kırmızı da var. 50x lan oğlum, 112 çarpan var. 7 tur var. At bir şeyler. Kum saati patlasın. Şimdi bir çarpan koyarız burada, geçeriz içinden geldi o çarpan. Güzelsin, böyle devam. 300 katına. Çok güzel. Böyle bu şekilde devam aslanım. 122 çarpan. Vur patlasın. Mor at. Şimdi sarı arkasına mavi. At. Çarpan geldi. Dostlar dediğim gibi sahte site sayısı bir hayli artmış durumda. Oynadığınız yerin güvenilir sorunsuz olmasına özen gösterin. Benim oynadığım güvenilir sorunsuz yerleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Yüksek yatırıma ve en önemlisi çekime müsaade eden yerlerde oynamakta yarar var. Paranızı kaptırmanızı istemiyorum. Bundan dolayı oynadığınız yerin güvenli olmasına özen gösterin dostlar. At buraya bir şeyler. Kırmızı. Süpersin. Vallahi süpersin. Bir şeyler daha var mı? 12 çarpan 159 katına. 169x. Temiz. Tertemiz bir başlangıç ya. 108 bini şimdiden koyduk kasaya. Son spin, son tur, at bir şeyler. Boş geçmedi, güzel. Ne olursa olsun boş geçmiyor olması gerçekten ümit verici. 113 bini kasaya yazdık. 124 bine gelmiş durumdayız. Keramet o aldığımız satın alımda mı bilmiyorum ama ben yarıya çekerim, yarıya düşürürüm. 109 bin. İçeride kalan kasa. Gönder gelsin bakalım aslanım benim. Bugün salı günü dedik. Güzel bir kasayla geldik. 12 Ağustos dedik. Dedeyi açtık. Süper Scatter açtık. Güzel de bir giriş yaptık. Güzel de bir sonuç aldık. Aslanım benim. Tam istediğim ayarda.
100 çarpan bir tur önce gelseydi felaket bir ödeme alacaktık bugün buradan. Müdahale ediyoruz ama bir beklentimiz olduğundan değil, hızlısından oyunun bitmesinden dolayı. Yani rezalet bir ödeme. Bir el verdiyse diğer el yemek zorunda. Gerçekten bu huyunu hiç sevmiyorum bu oyunun. Ama iyi ki de beti düşürdük ya. Ah, ikinci 100 çarpan. Gönder gelsin bakalım. Haydi. Attım buraya, güzel. Oyna burayı. Oyna lan burayı, oyna. Yeşil. Atacaksın şu yeşili. 2, 4, 6, 7. Bir tane yeşil gelecek. Devam edecek combo. Kestin lan. At. Güzel. At hadi şunlardan. Devamlı at, devamlı. Devamlı at, peş sıra gelsin. Peş peşe gelmediği her turda, her yerde sıkıntıya giriyoruz. 22.500. 105.000 kasa. Gönder gelsin. Burada aslında bir şeyler bekliyorum kendisinden. Atması lazım, yapması lazım artık. Hadi be oğlum. Yap şovunu. Yap aslanım, gözünü seveyim. Yap şunları be. Yap şunları be.
Sarıya at buraya. Kırmızı. Süpersin. Hadi biraz daha büyü. Lan çağrı. Sembollerin adını unuttum. Taşlar patladı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Harika oldu. Harika. Çok güzel oldu. Aslanım benim, süper oldu. Süper. Süper oldu. 169 çok güzel. Çok güzelsin. Aslanım benim, harikasın. Dostlar, 181 bine gelmiş durumda kasa. Burada artık daha fazla uzatmanın anlamı yok normalde ama bir tur daha. Son kez şansımı denemek istiyorum. Lan 100 çarpanla da giriş yapılmaz mı he? Yapılmaz, onu atarsın yakalarsın lan. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil ya. Gerçekten olacak iş değil bu oğlum. At bir şeyler şuraya. At hadi lan. Bekledik bekledik, hiçbir şey atmadın. Sonuna kadar bekledik oğlum. Dostlar, artık burada daha fazla devam etmenin anlamı yok. Beni takip edip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Oynadığım yeri sizler için yorumlarda belirteceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.